Hepinize merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ve üstelik şu ana kadar biriktirdiğim gördüğünüz gibi taşlarla beraber mağazaya biliyorsunuz Leon geldi. Tabi oyunu bilenler bilir. Leon'u alacağız ve üstelik 4 tane mega kutu açılımı yapacağız. Çünkü tabii ki taşımızı artacağız. Aslında zaten 500 taşlık bir Leon bekliyorduk tabi. Normal efsanevi. Ama indirimde olduğu için 349'lara falan gelmişti galiba. Birazdan göreceğiz zaten dükkanda. Leon'u alacağız ve üstelik arkadaşlar tabii ki map'te de yine bir maçlar yapacağız Leon'la. Çok istediğim bir karakterdi. Şu an zaten ekranda gördüğünüz gibi Crow'umuz var. Ama Crow biraz zorluyordu. Şu an bu mega kutuların tanesi arkadaşlar 35 taşa gelecek. Normalde zaten 80 taş bildiğiniz gibi. Ve fazla bekletmeyip 349 taş verdik ve Leon'u gördüğünüz gibi aldık. Artık Leon bizim efsanevi ikinci savaşçımız. Ve buradan da mega kutu açacağız. Gerçekten ucuza geldi şu an Leon. Ve iyi ki de biriktirmişiz. Evet, şu an gördüğünüz gibi bu mega kutuların ortalama dediğim gibi 35 taşa denk geliyor. Ve sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Hemen ilk mega kutumuza başlıyoruz. Başladık. Bakalım 6 yazdı mı, yazmadı. 6 yazsaydı yine bir karakter çıkabilirdi. Devam ediyoruz. İkinci kutumuzu açıyoruz. Arkadaşlar şöyle Brawl Stars videolarını artık ağırlıkla vereceğim. Tabii ki yine FIFA Mobile videolarda devam edeceğiz. Ama ekstra artık farklı oyunlara yönelmek lazım. Bir oyuna tıkanıp kalmamak lazım. En azından ben bu Brawl Stars oynarken zevk alıyorum derken tabi bu arada mega kutular açılırken yine tabii ki 6 yazmadı. Ama bakalım artık efsane çıkaramadık buradan. Şimdilik arkadaşlar buradan hemen gücümüzü alalım. Tabii ki Leon'u aktaralım. Ve Leon'u da yükseltip seviyesini yükseltelim. Leon'u maxladığımda daha da saracak. Çünkü gerçekten güzel şeyleri var. Gadget olsun. Gadget'ini aldığımızda ve yıldız gücünü aldığımızda gayet güzel olacak. Şu an maksimum 4. seviye olacak ki oldu zaten. Ve şimdi sizleri daha fazla bekletmeyelim. Hemen bolluk ve kıtlık haritamızda, map haritamızda Leon'la maçımızı yapalım. Aslında Brawl Stars oynayan kardeşlerim bilir. Hani bu map'te gidecek karakter ya budur. Biliyorsunuz kartal gözü var. Veya Tara'yı kullanabilirsiniz bu map'te. Ama biz Leon'u aldığımız için şu anlık Leon'u kullanacağız. Leon için en azından like'larınızı atmayı lütfen unutmayınız. Yine nokta dahi olsa yorum yapmayı da unutmayınız. Tek dedik ve hemen ilk maçımıza başlıyoruz Leon'la. Gerçekten Leon da güçlü bir karakter ama Crow bence şu anlık Leon'dan daha iyi diyebilirim. Evet, şu an Leon kardeşimiz de hemen buradan kutumuzu aldık. Şöyle geldik. Buradan da bir kutu aldık. Bu arada burada enerjiler de var arkadaşlar. Enerji de çıkıyor. Enerji evet şu şimdi buradan Bunu alırız ki aldık. Şu an gördüğünüz gibi hem de ultimiz dolmuş oldu. Yani görünmezlik şeyini kullanabiliriz ama buradan biraz gücümüzü, yani yükümüzü yükseltip arkadaşlar tabii ki şu an bir tane adam bulmamız lazım. Şu an dışarıda bir adam olsa hemen yakalayacağız ama şu an dışarıda adam yok. Evet, şu an dediğim enerji buydu. Evet, enerji geldi. Şimdi evet, şu an görünmez olduk ve tabii ki şu an bu karakter gerçekten şu an çok güçlü. Bunu direkt bile alırız yani. Şu an Leon'la ilk maçımızı aldık. Tabii ki 0 kupa olması da ekstra bir kolay oluyor. Yani rakipleri daha kötü geliyor. Bot da oluyor. Ama şu an gayet güzel oynadık diye düşünüyorum. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Leon gerçekten sevdiğim bir karakter. Özellikle kopyası geldiğinde mükemmel olacağını ben düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar kopyasını salıp arkadan görünmez olup rakibi şaşırtabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bence Crow tercih ederim. Çünkü kalkanı olsun gerekse hani uzaktan atıyorsunuz ve arkadaşlar bekliyorsunuz. Ama Leon gerçekten çok oynamak istediğim bir karakterdi. Şimdi onlar, evet, bunu da aldık. Şu gücü almamız lazım. Evet, şu gücü de aldık. Evet, bunu da aynı zamanda ultimi de doldurmaya çalışıyorum. Leon'la aslında çok yaklaşmanız da olur ama yaklaşmasanız olur. Yaklaşırsanız tabii ki daha iyi saldırısı var. Buradan hani ulti doldurmak istiyorsanız mesela böyle uzaktan uzaktan deneyin arkadaşlar. Ultinizi doldurun. Mesela şimdi buna şöyle buradan. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten Leon acayip fena bir karakter. Şu an bot olduğu için şu an tabii ki El Primo'ya çok yaklaşmamak lazım ama hani biraz şuradan görünmez olalım ve El Primo'ya doğru gidelim. Normalde enerji almasam El Primo tabii ki beni alırdı. İkinci maçımızda gayet güzel, dediğim gibi ilerledikçe daha da zorlaşacak. Kupamız yükseldikçe rakipler de zorlaşacak. Hemen üçüncü maçımıza geçeceğiz ama geçemedik. Şu an orada bizi attı. 20 kupaya aldık ve devam ediyoruz. Leon gerçekten oynaması zevkli karakter. Ben sizlere Brawl Stars'ı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Özellikle hani bu taşlarınızı biriktirin, acele etmeyin. Biriktirdikten sonra evet, şunu da biraz ulti doldurayım ama şu ona çok girmemek lazım. Şuradan biraz ulti doldurak. Evet, bunu da aldık. Güzel. Şu 8 bite çok yaklaşmamak lazım.
Şimdi arkadaşlar çok da şey yapmayalım. Aslında buradan biraz ulti doldurup yine görünmezliği kullanabiliriz. Evet, buradan yine ne olur ne olmaz diye. Şu an zaten dediğim gibi bot. Evet, şu an yine tabii ki ultimiz doldu. Şu 8 biti aslında şu enerjiyi bulsam El Primo'ya doğru gideriz. Enerjiyi bulmamız lazım önce. Şu an dediğim gibi arkadaşlar bot oldukları için rahat bir şekilde maçları kazanıyoruz. Tabii ki Leon'la son maçımızı yapacağım ama sizler dediğim gibi gerçekten bu videolar arkadaşlar hani özen göstermenizi istiyorum. Çünkü bu şekilde güzel maçlar yapacağız. Bütün karakterleri deneyeceğiz. Bütün karakterleri oynayacağız. Bence çok zevkli ve açıkçası bana sarıyor. Tabii ki size sarmayabilir. Evet. Bizim şu Barley az daha bizi de alıyordu. Biraz tabii ki amatörce oynadık orada açıkçası. Şuradan biraz ulti doldurum diyecektim ama şu an yani bu şekilde kaçmamız lazımdı. Biraz şu dediğim gibi enerjilerden bulmamız lazım ama enerji yok. Yani şu an o şeyimiz de doldu. Şimdi güzel tarafı, şimdi mesela arkadaşlar şunu aldık. Şuradan görünmezliğe girdik. Tabi rakibi şu an arıyoruz. Aslında görünmezliği saçma bir şekilde harcadık ama bot oldukları için arkadaşlar hani bu aslında bu bizi tekte alır. Şu an bütün enerjileri şu an göz çalıya saklandı. Hani buradan hemen alıp şunu yani Shelly'e de çok girmemek lazım. Sadece ultisi bile Shelly'nin yeter arkadaşlar. Shelly de gerçekten sevdiğim karakterlerden biri. Bence gerçekten zevkli bir oyun. Hani bu konuda bana destek olmanızı bekliyorum. Ve bu şekilde maçlarda açıkçası yapmayı seviyorum ben. Ve yayınlamayı da umuyorum. Tabii ki bizim kitle futbol izleyicisi olduğu için hani pek bu konuda biraz riskli bir atılım yaptım diyebilirim.
Ama sadece izlemeniz, tabii ki like atmanız benim için kafi. Ama hani kimseyi de ben zorlamıyorum arkadaşlar. Yine FIFA Mobile devam edeceğiz. Ama dediğim gibi yavaş yavaş artık oyun yelpazemizi genişletmeye çalışacağız ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu arada kulübümüzde 20.000 kupa yaptım arkadaşlar. Kulübümüz var. 20.000 kupa üstü arkadaşlarımızı kulübümüze bekleriz. Sadece YouTube'dan arkadaşlar takip eden kişiler ve kupası 20.000 üstü olanları ligimize, kulübümüze alacağız ve tabii ki burada normal biliyorsunuz maçlar da var. Burada aynı şekilde onlarla beraber güzel maçlar da yapacağız. Güzel farklı şeyler de yapmayı düşünüyorum. Açıkçası ilk videomuz bu şekildeydi. İlk videomuza Leon'la bir giriş yaptık. Güzel de oldu. Efsane bir kartı alıp kalan karakterleri de umarım en yakın zamanda çıkaracağımızı düşünüyorum. Genel itibariyle videomuz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu şekilde daha çok videolarımızın gelmesini istiyorsanız videomuza like atmayı, noktada yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.